Bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun, birim umun sonu, bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi sana. İşte biraz sol, benden sona sonda. Salkın sana olacak yeni bir diziye başlamacak, tatiller planlanacak, fotoğraflar kocacak. Neyse sen çok seviyormuş, ne tatlı, ona da her şey demiştim, ama ne kaldı? Kimlerden duydum bir? Ben... Samsısi hikayeyi başlangıcı olmayan bir şeyin sonu da olmaz ki. Seni unutturması gerekmiyor hiç kimsenin. Unutacak bir şey varsa bak kolumdaki isterin. Şarkımız falan yok, biri hiç sevmedim sır sende oldu.